Herkese yeni bir PUBG Mobile videosundan selamlar arkadaşlar. Bugün hassasiyetlerimden bahsedeceğim. Çoğu kişi istemişti hassasiyetlerimi. Yanında da kontrol kodumu vereceğim zaten. Kanalımızda bir tane hassasiyet ve kontrol ayarları ile ilgili video var. Ama kanalımız küçük olduğu için şu anlık izlenmeleri çok düşük. O yüzden bir tane daha video çekelim dedim. Öncelikle silahlarımız boş bir şekilde sprey atacağım gördüğünüz dürbünlerle. Ardından silahları dola şekilde sprey atacağım. Ondan sonra da sniper'lara geçeceğiz. Şimdi spreyimize geçelim. Açılışı M7 ile yapalım. Önce lazerle gitgide büyüyelim. Silahımız boş. Şöyle göstereyim. Hiç kesme kırpma yok. Şurada. Bu arada şöyle söyleyeyim. Şu hareket eden parmağıma iyi bakın. Ben ADS kullanıyorum. Sprey atarken parmağımı çok etkili bir şekilde kullanıyorum. Yani şu tarzda sprey atmıyorum. Öyle atmıyorum ben. Parmağımı kullanarak atıyorum. Buna dikkat ederek siz de daha iyi sprey atabilirsiniz. Cihazımı fazla hareket ettirmiyorum. Ne zaman silahın ucu havaya kalkmaya başlarsa o zaman jiroskopu devreye sokuyorum. Size tavsiyem, siz de spreylerinizi ADS kullanın. Telefonda tabii jiroskop kullanmak birazcık daha kolay, ADS birazcık daha zorlar. Ama ben de telefondan oynadım. Ben de ADS ile oynuyordum. O zaman da ADS ile oynuyordum. Bir de şundan bahsedeyim. Bu hassasiyetler her cihaza uygun. Çünkü ben bu hassasiyetleri Redmi Note 8 Pro cihazına yapmıştım. Aynı şekilde tablete geçirdim. 5'er 10'ar arttırmalar oldu ama doğru hassasiyetler bunlar. Sniper içinde, otomatik içinde. Neyse 2x'imize geçelim. Bunları anlattığım iyi oldu çünkü kafanızda hiçbir soru kalmayacak bu spreylerden sonra. Şuradan 2x'imizi atalım. 2x bu şekilde. 3'ümüze geçelim. 3 de bu şekilde. 4'ün hassasiyetini özel yaptım. Bunu da paylaşacağım zaten. Şöyle gelelim. Eklenti olmadığı için sağa sola atması normal. Eklentili halini görün bir de. Şuradan son şarjörü de 6x'te atalım.
Zaten kimse bu çılgınlığı yapmaz maç içerisinde. Hiç riske atmayın arkadaşlar. Hep hangi dürbününüze güveniyorsunuz onu atın. Şimdi M4 lazere geçelim. Silah zaten boş. Şöyle. Abi zaten silahın sadece çerçevesi oynuyor. Baksana. 2x ip gibi. 3x. 4x. 6x de bu şekilde. Spreylerimiz silaha özel arkadaşlar. 7.62 mermi kullanan silahların hassasiyetini birazcık yüksek tuttum. Birazcık derken jiroskopta 50 fark ediyor aralarında. Çünkü 5.56 mermi kullanan silahlar arasında tepme anlamında bayağı bir fark var. M4'ün lazerine bakın mesela. İlk 10 mermi. Ama bir M762'ye geçelim şuradan lazerine. Anlarsınız zaten aradaki farkı. Lazerlerle oynamadım. 3, 4, 6 ile oynadım onların arasında. Onları da göstereceğim. Şimdi sniper'lara geçelim. Sniper hassasiyetlerinden bahsedelim. Bir de MK8X spray atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, silahlarımızı aldık. Şimdi hassasiyetleri göstereceğim. Hassasiyetleri düşük tuttum sniper'larda. Ama otomatik sniper'ların hassasiyetini farklı bir şekilde yaptım. Size şöyle göstereyim. Bak hassasiyeti görüyor musunuz? Çok düşük değil mi? Ama sprey atarken bak. Silah boş. Sprey atarkenki hassasiyetiniz artıyor. Bu da spreyin tepmemesini sağlıyor. Bakın şu 8x'e bakın mesela. Hiç böyle sprey atılacak bir hassasiyet değil, değil mi? Elimden görüyorsunuz zaten. Çok az bir şey oynatıyorum bak. Ama MK boş MK ile atayım ben bu spreyi, gider bak. Gördünüz mü? Hassasiyetleri silah özel yaptım. Şeylerini ateş ederkenki hassasiyetlerini de oynadım. Kamera hassasiyetleri aynı. Şu hassasiyet düşük mesela. Attığınızda hiçbir merminiz boş gitmeyecek. Dedik ve boşa gitti. Şimdi hangi dürbünü gösterebilirim? Bak 3x. En lanet dürbündür sniper'da. Mesela dersin ki 3x'im var, sniper almayacağım. Hassasiyete bak abi bak. Şu hassasiyete bakar mısın? Her türlü vurursun bununla. Mesela şurada bir poligon var. Bak vurdum, gördün mü? Kaç metre orası? 204 metre. Zaten maç içerisinde 400 metrede her zaman adam olmuyor. Hep genelde 200-250 metrede oluyor. 2x'e gelelim. 2x'i de çok düşük bak. 2x'e de vurursun buradan orayı. Gördün mü? Yine vurdum.
Lazere gelelim. Lazerle de vurulabilir. Lazerin de hassasiyeti düşük. Ama benim lazerin içine artı yaptım. Böyle daha güzel oldu. Birazcık sıkıntı yaşatabilir ama vurulur mu? Vurdum herhalde. Aynen vurmuşum. Buradan orası kaç metre? 150 metre. Lazerle 150 metre vuruluyor rahatlıkla. Şimdi silahlarımızı dolduralım. O şekilde sprey atalım. Önce MK'yı bir doldurayım. Ondan sonra otomatiklere geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, silahımızı doldurduk. Şimdi MK ile 6X ve 8X'te sprey atacağız. Şöyle göstereyim ben size. Çok güzel gidiyor abi ya. İp gibi. Abi merkezden hiç çıkmıyor. Silahın sadece çerçevesi oynuyor. MK'nın bu kadar tepme sebebi normaldir. Oyunun en çok tepen silahlarından birisi. Evet arkadaşlar, otomatik silahlarımızı da şey yaptık. Eklentilerini tamamladık. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videoların izlenmeleri orta halde de olsa beğenileri çok düşük. Sizden ricam videoyu beğenmeniz. Kanala abone olmayanlar varsa da bir abone olursa beni çok mutlu eder. Şimdi spreylere geçelim hemen serisinden. M4'ümüze 6X takılı şu an. Eklentilerimizi fullledik. M4'te açılı kullanıyorum. M762'de dikey kullanıyorum. Bu kişiden kişiye değişebilir ama ben bunlara alıştığım için bunları kullanıyorum. Zaten M762'nin tepmesi yatay değil, dikey. M4'te de dikey yok, yatay var. O yüzden açılı kullanıyorum. Sağ baş parmağıma iyi bakın arkadaşlar. Kamerada belki aynı efekti olabilir. Siz yine de bu parmağıma dikkat edin. ADS kullanarak spreyimi atıyorum. O yüzden ip gibi gidiyor. 4x bu şekilde. Bir de 3 atalım. Bu hassasiyetler şeyde daha iyi. Klasikte daha iyi anlaşılıyor. Zor pozisyonlarda. Bazen bir sprey atarsın. Şöyle göstereyim mesela. Ya da hassasiyeti bozmayayım. ADS'yi kullanmayaraktan göstereceğim. Sprey atacaksındır. Silahın ucu kalkar, adamı vuramazsın. Parmağımı kullanmadım mesela şu an. Abi spreye bak. İstediğin kadar zor pozisyonda ol. Her türlü kurtarır bu hassasiyetler seni. Lazer zaten değişmedi. Tepmiyordu ki bu lazer. Şimdi M762'ye geldik. Lazerle açılışımızı yapalım. Zaten tepmiyor. Abi tepmeme konfig gibi sprey atacaksınız ya. Bu hassasiyetleri yapın. Sonra yorumlara gelin. Oldu diye yazın. Bana yeter abi. Videoyu beğenin. Zaten ben diyeceğim ki tamam ya. En iyi hassasiyetleri izleyicilere verdim. Çünkü ben bu hassasiyetleri yapmak için bayağı uğraşmıştım zamanında. Zaten tableti aldıktan sonra da ben bayağı uğraştım bu hassasiyetlerle. 5-10 arttırdım ama en iyi şekilde yaptım bunları. M762'ye geçelim hemen.
2x bu şekilde. 2x'i fazla sevmiyorum 7.62 silahlarda. Size bu spreyden sonra şöyle söyleyeyim. Sizin M762 3x'iniz M4'ünüzden daha iyi gidecek. Yemin ediyorum öyle gidecek. Bak 4x'e bak. Çoğu kişinin M4'ünden daha iyi gideceğine eminim. Bu spreyin tepme oranı yatarsanız daha da değişir. Ben yatmayı tercih etmiyorum. Hep çömelerek atarım. Bir de ben bu hassasiyetleri çömelerek attığım için çömelmeye göre yaptım. Bu spreyleri ayakta atarsanız birazcık tepebilir. Ona göre sprey atmadan önce çömelin arkadaşlar. Onu parmağınızın alışkın olduğu bir yere koyun. Daha iyi olur. Silahın sadece çerçevesi oynuyor arkadaşlar. Hassasiyetlerime geçelim hemen. Sonra videoyu kapatalım arkadaşlar. Genel ayarlarımı göstereyim öncelikle. Eğilme ve dürbün modlarını basılı tuta kullanıyorum. Duvar fightlarında daha önemli çünkü. Kendimi göstermeden adamları vurabilmem lazım. Dikiz ateş etkin. Eğilirken kamera dönüşü ve nişan alırken kamera dönüşü kapalı. Bunlar çünkü genelde 3 parmak oynayanlar, 4 parmak oynayanlar bunları kullanıyor. Ben kapalı tutuyorum 6 parmak oynadığım için. Eğil dürbün aç da o yüzden kapalı. Nişan özellikleri bu. Omuz bakış açısı. Ben bunu kullanıyorum. Basılı tuta kullanıyorum. Zaten şu parmağımla kullandığım için dönüş özelliğini kapattım. Jiroskop zaten açık. Bu ayarlar böyle. Birinci şahıs bakış açısını da 90'da kullanıyorum tablet olduğu için böyle daha güzel duruyor. Telefondan oynayanlar bunu 103 alabilir ama ben 90'da kullanıyorum. Buralar zaten herkes de aynıdır. Şöyle sunucuda göstereyim. Oyunda çok Arap var diye Orta Doğu zannetmeyin, Avrupa arkadaşlar. Sonra grafikler zaten 60 FPS renkli de. Ben şunu Tritanopi diye kullanıyorum. Doğru mu okudum bilmiyorum. Parlaklık 120'de zaten iPad'de çentik olmadığı için mevcut sıfırda burası. Düzgünleştirme yetkin kullanıyorum. Kontrollere gelelim. Kontrollerim bu şekilde. Şöyle kodunu da verelim hemen arkadaşlar. Şöyle tamam dedim. Sonra hassasiyetimize gelelim. Hassasiyetleri göstereyim şöyle ufaktan. Sizin için de daha iyi olur. Siz buraları durdurup durdurup bakarsınız arkadaşlar. Kamera hassasiyetleri telefonlara göre birazcık düşük. Siz bunu 100 arttırmanız yeterli arkadaşlar. 145 mesela bende. Siz 245 yapın bunları. Ateş etme animasyon hassasiyeti de 180 ya bende. Bunu da 280 yapın. Telefonda 280'de kullanıyorum. Bunun ekranı büyük olduğu için parmak alanım çok. O yüzden hassasiyeti düşürdüm biraz. Bunu da 280 ya da 250'lere falan çekin. O civarlarda bir şey oluyor telefonlarda. O ayarda neyin ayarı şu. Şu ateş ederken ekran dönüşü var ya. Onun ayarı. Gelelim hassasiyetleri yeniden.
Jiroskop hassasiyeti zaten bunlar geçerli değil. Ben kişiselleştirildi bölümünden yaptım hassasiyetlerimi. Şuralara gösterelim arkadaşlar. Şöyle. Buralarda bu şekil. Kişiselleştirildi bölümüne gelelim hemen. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. 5.56 mermi kullanan silahların hassasiyetlerini aynı tuttum. 7.62 kullananlarınki aynı tuttum. Şimdi M4 Scar AUG, QBZ Abakan, G36, M16'nın 2'ni minilerle aynı koydum. Ondan sonra bu hassasiyetler aynı. 7.62'ler bir tık daha sektiği için 6, 3, bir de neydi? 4. Bu hassasiyetler aynı. Şimdi hassasiyetleri göstereyim. Bunların kodunu veremiyorum çünkü çok karma karışık oluyor. Milletin kafası karışıyor. Bir de bu kodlar geçersiz oluyor. Ben bunu geçen videoda denemiştim. Kodlar geçersiz oldu, anlayamadım. Önce 5.56'ların bir tanesini göstereceğim. 7.62'lerden bir tanesini göstereceğim. Hepsinin hassasiyeti aynı. Buradan bir farklı olarak M16'nınkini göstereceğim. O da minilerinkiyle aynı zaten. Kamera hassasiyetleri hepsi aynı burada. Sadece jiroskop hassasiyetleri değişti arkadaşlar burada. Şöyle göstereyim. Şurayı kapatalım hemen. Jiroskop hassasiyeti bu şekilde arkadaşlar. Ufak ufak oynadım buralarla. Belki de aynı da olabilir. Ateş etme animasyonuyla oynadım sadece. Hassasiyetler bu şekilde. Zaten oynadığım dürbünler bellidir. 4x, 3x, 6x ile oynadım. Şimdi gelelim 7.62 kullananlara. M762. Kamera hassasiyeti, ateş etme, jiroskop hassasiyeti aynı. Yine de siz bakın, kontrolünüzü yapın. Yanılıyor olabilirim. Jiroskop ateş etme hassasiyeti farklı. Bak dikkat etseniz arada 20-30 falan oynuyor genelde. 550 mesela M4'te 6x kaçmış? Bunda 250. Bak kafa yedi oyun bak. 225'miş bak. Bunda kaç almışım? 250. Arada 25 oynamış. Gördünüz mü? Bu şekilde burası da. Kurmalılara gelelim. Kurmalıların zaten ateş etme, animasyon hassasiyetine gerek yok. Kamera hassasiyeti önemli bunlarda da. Geliyoruz buraya. Jiroskop ateş etme hassasiyetini ellemedim burada. Şurayı alabilirsiniz arkadaşlar. Burası da jiroskop hassasiyeti. Şöyle göstereyim. Bunlarla tek tek uğraşın. Ama size söz veriyorum. Şu ana kadar yaptığınız en iyi hassasiyetler bunlar olabilir. Bunların hepsi aynı. Hepsi aynı. Şuradan keskin nişancı otomatiklere geldiğimizde de bunların da jiroskop kamera hassasiyeti aynı. Şu hassasiyet aynı. Yani şöyle göstereyim. Burası aynı. Burası farklı. Bunların da hepsi birbiriyle aynı. Jiroskop ateş etme hassasiyeti şu şekilde. Lazer 400, 2x, 350, 3x, 350, 4x, 320, 6x, 200, 8x, 80. MK'da belki arttırmış olabilirim 8x'ini. 80'deymiş. Bunda da aynı. Zaten bunlarla hiç uğraşmadım. Bunların hassasiyetini hiç ellemedim. Burada durduklarına bakmayın. Diğerleriyle aynı zaten.
Hassasiyetlerimizin kodunu da şu şekilde verelim arkadaşlar. Plan yönetimi, paylaş. Bu şekilde arkadaşlar ekran görüntüsü alabilirsiniz. Bu hassasiyetlere alışabilir miyim diye düşünüyorsanız da eski hassasiyetlerinizin ekran görüntüsünü alın. Ondan sonra bunlara bakın abi. Sonra diyeceksiniz ki dünya varmış. Biz eziyet çekiyormuşuz. Çünkü ben sprey hassasiyetlerimi düşük tutmadım. Şu parmağımı fazla, nasıl diyeyim size, yavaş çekemiyorum ben. Parmağımın hızı birazcık fazla. Bak şöyle. Bazıları var. Şöyle asılarak çekiyor parmağını. Böyle sprey atılmaz. Sprey bilgisayar versiyonu gibi. Bak şöyle sakince. Sprey böyle sakin atılır. Parmağımı ben böyle boydan boya atarsam, kendimi yoracaksam ben niye öyle bir hassasiyet yapayım ki? Ben kendi konforumu düşündüm. En güzel hassasiyetleri yaptım. Tuş sistemi de bu şekilde zaten görüyorsunuz. Oyun tarzımızı da bilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Videoma destek veren çok insan var. Ama çekemeyen de çok insan var. Ama ben destekleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Desteklemeyenlere de bir sözüm yok. Yorum atın, arkamda durun. Sizin her şeyi başaracağız. En iyisini hak ediyoruz çünkü. Bildiğiniz gibi belki çoğunuz da bilmezsiniz gerçi. Dünya hasar rekorunu kırdık. 34 kill aldım ama hasarım 53 kişilikti. Bu sezonun dünya hasar rekorunu kırdım. Ama tanımıyorum diye izlenmedi. Sizden ricam bu videodan sonra oraya giderseniz videonun yorumuna da hassasiyet videosundan geldik yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Videoyu burada kapatalım. Çünkü hassasiyetle ilgili her şeyi anlattım. Kanalımda taktik videosu da var. Gameplay videosu. İstediğiniz her tarzda video var. Yüksek killi videolar, aksiyonlu videolar. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
I'ma light this shit up.